Arkadaşlar merhaba. Şimdi Nazan Boyraz, Muğla Fethiye'ye gidecek bu kargomuz. Nazan Hanım bizden iki tür istedi. Yani iki set istedi. Biri özel set, biri klasik. Şimdi başlayalım sökmeye çabuk çabuk. Hiç video süresini tutturamıyorum arkadaşlar. Çok zorlanıyorum sonra yüklemek için. Şöyle bir türüm var. Uçmasın diye elimle söktüm. Ellerimi demeyeceğim, ellerimi <laughs> görmeyin diye. <laughs> İnan var ya, geceleri de bebek dikiyorum. Şey bulamıyorum vakit. Evet, ne verelim? De, şunu gözüme kestirdim demin açarken. Şöyle bir kızım var. Ay ne kök yapmışsın bebeğim. Çocuklar geçiyor da bana selam veriyorlar. Evet. Şimdi mesela bu saksılar azalıyor. Bunları birbirine işte şey yapıyorum. Ondan sonra bu da iş. Düzenliyorum yeniden. Şöyle bir tırnaklı kız verdim kendine. Şu kızımızı verelim. Evet. Şöyle bir kız verelim ona. Evet. Bakın akşamları da artık bebeklerimin yerlerini böyle değiştiriyorum. Onları hani sürekli sirkülasyon halinde olması gerekiyor ki rahat büyüsünler. Heh. Geldim. Evet, şurada bir kızım var. Onu vereceğim. Evet, şunu söktüm arkadaşlar. Şimdi biraz bunları hani şey yapıyorum. Birbirine geçiriyorum. Kap gerekiyor bana yeni çiçekler dikmem için. Yer açmam gerekiyor. Evet, geldik buraya. Şu kızdan bir tane verelim ona. Farklı. Şurada farklı bir kızım var. Onu verelim. Ay, düşürdüm. Evet, şu. Evet. Başka değişik. Değişik değişik. Evet, geldim arkadaşlar. Bir tane suyon verelim. İthal suyon koyduk. Evet. Şu farklı. Evet, farklı. Bazen de şeyi kaçırıyorum arkadaşlar. İdare edin beni. Şu çok güzel bir kız. Evet, geldim. Şurada bir kızım var. Evet.
Evet, koydum arkadaşlar. Şuradan bir tane Red Lantern vereceğim kendisine. Kusura bakmayın, yanında başka da bitki var. Çok sıkışmış. Mecbur böyle yapıyorum. Heh, şöyle. Evet. Evet. Şurada çok güzel bir türüm var da beğenir mi ki onu? Beğenir mi ki? Biraz acele edeyim. Acele edeyim. Şurada bir tane veri... Ha, şundan verelim. Dark Water arkadaşlar. Çok güzel. Kışın kıpkırmızı olacak bu. Bunlar yaz kış renkleri farklı oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bu bitkiler daha doğrusu. Şurada bir tane Pink Donnan var. Onu vermek istiyorum. Pink Donna. Şurada farklı bir kız var. Onu verelim. Bakın bebeğe de geliyor. Evet. Şu Muil. Muil arkadaşlar. Şöyle güzel bir kızım var. Onu verelim. Evet. Şurada çok güzel bir kız gördüm. Bunu verelim. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Şöyle asıyorsun yavrum şuralara. 19. Oğlum geldi bu arada da. Bana sürpriz oldu. Sabah sürprizi. Şurada çok güzel bir kızım var ama köklenmemiş. Tangoydu arkadaşlar o. Evet. 19 dedim arkadaşlar. Gene bakalım buraya. Evet, şuradan bir kız vereceğim kendisine. Bakın nasıl tırnakları kıpkırmızı olmuş. Şöyle. Evet, bakın bebeği de var. Evet, 19, 20, 21 tane oldu arkadaşlar. Tekrar sayalım. Hem de göstereyim sayarken. 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, şöyle 9, 10, 11, 12, şöyle 13, 14, şöyle 15, 16, bakın bebek geliyor gene altından. 17, 18, şöyle 19, 20, 21 tane oldu. Ay, çok belim ağrıyor.
Ama küçük çok. Tamam. Nazan Hanımcığım, burası böylece sizin tepsiniz, özel setiniz. Şimdi hemen klasik setinizi sökeceğim. Ama şuradan bir tane daha bir şey vermek istiyorum ona da. Evet, şunu vereyim. Evet, bakın bu da çok güzel bir kız. Bu kışın pespembe olacak arkadaşlar. Turuncu pembe. Evet, koydum. Tamam. Şimdi hemen klasik setini sökelim. Çabuk çabuk. Kaç kızım ayağımın altından. Şöyle bir kız veriyorum kendine. Evet. Şurada bir kısım var, onu verelim. Evet. Ona bir tane şunu verelim. Şu arkadaşlar. Ondan sonra şu kızımızdan vermek istiyorum. Genelde aynı tepsilerden söküyorum ki yer boşalsın bana diye. Evet, verdim. Şu onun yeşili verdim. Ondan sonra şu perleyi verelim. Verdim. Şu kızlardan verelim. Şöyle iki parça koydum arkadaşım. Burada. Şurada bakın bir kalpli yapraklı var. Onu verelim. Şu. Koydum. Ondan sonra şurada tırnaklı bir kızım var. Bakın bu. Büyük bir rozet koyalım. Evet. Büyük bir rozet ondan koyduk burada. Köklü arıyorum. Köklü. Şunu alalım. Aqualis koydum. Şu köklü müdür? Evet, köklü. Şöyle. Bronze arkadaşlar bu. Şöyle. Bebekli bir bronze. Şurada bir tane şöyle aynıyor. Bakın bebeği de geliyor. Sonra şöyle minik bir kristat var. Onu vermek istiyorum kendisine. Gözüme takıldı. Burada şey var mı? Dur. Şu kamp ateşini vermek istiyorum. Evet, koydum arkadaşlar. Şu kızımdan vereceğim kendisine. Evet, koydum arkadaşlar. Şurada farklı bir tür var. Minik de olsa vermek istiyorum. Büyüme zamanı büyür arkadaşlar şimdi o. Evet. Öbür şeylere gidelim arkadaşlar.
Evet. Burada. Evet, şu kızımızı verelim. Farklı bir kız. Farklı. Şuradan şey vereyim. Prenses şamı koydum. Evet. Şu tepsilerime geleyim. Arkadaşım bu özel tür. Mini Bel Verigata. Koydum bir tane sana. Şunu koyayım. Markus. Markus bebeği arkadaşlar bu. Koyalım. Şurada farklı bir kız var. Mensa. Artık konulabilir. Koydum. Evet. Şu kızımızdan verelim. Pikruz ya da Gosti. Şurada şu farklı. Minik de olsa ondan verelim. Şöyle iki tane minik. Evet. Şunlar Vera arkadaşlar. Bronze değil. Koydum. Türü olsun. Başka buradan verebileceğim. Bundan koydum. Şurada şöyle bir kısım var, onu vereyim. Evet. Şundan verelim bir tane. Koydum arkadaşlar. Şuradan minik bir kız vereceğim kendisine. Şöyle siyah bir tür koydum. Şunlar köklenmedi daha arkadaşlar. O yüzden vermiyorum. Bir tane şuradan aloe vera verelim. Ondan sonra şu aynıyumdan verelim bir tane. Evet. Şöyle minik köksüz ama arkadaşım kuru kök. Kuru toprağa dikin, o köklenir. Şu farklı bir kızım, onu vermek istiyorum. Koydum arkadaşlar. Evet, şurada da farklı bir tür var. Ondan koydum. Şu minik ama profilika. Onu koyayım. Profilika bebekisi. Şu da farklı bir tür. Bu bebekten de koyduk. Evet. Buraya. Buradan. Şu pollux bebekini vereceğim. Ondan sonra şurada bir kök mü? Bir kökmüş.
Sağlıklı bitki olsun istiyorum. Şunu vermek istiyorum. Farklı bir tür. Şu farklı bir tür arkadaşım. Evet. Yani videolarımı seyrediyorsanız, seyreden arkadaşlar biliyor da yeni giren arkadaşlar bilmeyebilir. Büyük küçük hepsinden bebek de olsa koyuyorum ki tür olsun arkadaşımızda. Bir kargoda birçok türü olsun diye. Şunlar daha köklenmedi arkadaşlar. Azıcık köklensinler. Onlardan da veririz. Köklendikçe veriyorum zaten. Şu kızımızı verelim. Değişik bir kız bu. Şu. Bak hepsini oynattım yerinden. Şimdi bunları hep düzeltmem gerekecek yayından sonra. Şunu verelim. Klavatum. Klavatum. Şurada minik bir farklı bir bebek var. Onu verelim. Şunu verelim. Şöyle bir tür koydum arkadaşlar. Şu kızı da verelim ona. Ya da dursun bu. Başka bulursam onu vereyim. Beğenmediğimi vermiyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Minik de olsa bakın. Köklen ama çok güzel renkleniyor. Bakın bu farklı bir tür. Şurada farklı bir kızım var. Şöyle. Şöyle bir tane de bin bir surat koyayım kendisine. Burada ne var? Şu jeli çok ufak olmuştu. Bir tane daha jeli koyayım şuraya. Şurada Mirinea bu. Bir tane de Mirinea vereyim. Evet. Ha, şurada bir tane taş kaktüs var. Onu vereyim. Ufak da olsa. Böyle. Heh, şu kızımızı verelim ona. Evet. Bakın köklendi. Ondan sonra şu aynıyı da vereyim. Bir o köksüzü bana bırakayım. Köklenmiş çünkü. Bunu da oraya koyalım. Bakarsınız köklendiremez. Şey olmasın. Ziyan olmasın. Şu kızımı vermek istiyorum ona. Pembe grapto. Şöyle bir para ağacı arkadaşlar. Şurada farklı bir türüm var. Ay koparttım yaprağını. Şu yaprağını koparttım. Neyse. Evet. Şu tür. Şunlar da çıktı. Şöyle koyayım ona. Örtücü de koyalım ona saksılarına pıtırcık. Pıtırcık olsun. Şu türü verelim. Lezitia'nın miniği bu. Koydum. Evet.
Burada, şurada baldi var arkadaşlar. Baldi vermek istiyorum ona. Evet, koydum. Şimdi şey oldu ya, yağmur oldu. Topraklar şey oldu. Bitişti. Tam kuruması lazım. Şöyle minik bir kız koydum arkadaşlar. Pembe çiçek açar bu. Onu da koydum ona. Şöyle geçelim. Verebileceğim ne var burada? Pembe koydum. Bir de ne koydum ne koymadım onu da bakıyorum. Oh. Şunlardan koydum. Şurada var mı koyabileceğim? Bu da bir arkadaşımıza gidecek. Kalmadı da gerçi. Hani ısrarla çelik istedi. Şunu alıyorum arkadaşlar. Çok güzel koca koca yapraklı oluyor ve yanlarından gözyaşı gibi çıkıyor. Öyle bir tür o. Burada farklı bir şey var mı verebileceğim? Şuradan pıtırcık koyalım kendisine. Peçeteye sarıyorum arkadaşlar bunu. Döküleni şey yapın. Serpeleyin. O olur. Olur yani, merak etmeyin. Acaba şunda yok. Var mı? Şurada. Aa, yokmuş. Yokmuş arkadaşlar. Geldim buraya. Hemen. Arkadaşlar şuradan şey vereceğim ona. Şöyle tutayım. Nedir bu kız? Şöyle unuttum adını. Şuradaki pıtırcıktan birkaç tane koyayım. Pıtırcıklarım vardı birkaç saksı. Bir arkadaşımız aldı. Onu da kargosunu yaptım. Kargosu çıkacak. Şöyle koydum gene de. Evet. Şuradan birkaç dal da yakut kolyesi koyayım. Arkadaşım dik kuru toprağa böyle yatır. Üstüne de toprak sepele. O kuru gördüğün yerlerin her yerinden şey verecek o. Kök ve tutunacak.
Evet, bundan da koydum. Evet, şöyle gelelim. Şöyle şu leş kaktüsü arkadaşlar. Farklı görünen varsa bir tane daha koyan. Şu sanki farklı. Ondan da koydum. Şuraya gelelim. Şeyimi ne yaptım acaba? Cımbızımı. Elimle sökerken cımbızı bıraktım herhalde. Heh. Burada. Ah, gelmişken şundan da alayım bir tane. Şöyle. Evet. Evet. Geldim. Şimdi arkadaşlar buradan ne verebilirim? Şu farklı bir kız Clara koydum. Bundan koymuştum. Ha, bu minik de olsa koyayım şundan. Evet, bundan koyduk mu? Koyduk herhalde. Şu farklı bir kız. Evet, farklı. Bundan da koydum. Kristal koy. Şu farklı bir tür arkadaşlar. Grapto türlerinden farklı bir kız koydum. Şurada minik bunlar köklendi mi ki? Ha, köklenmişler. Birkaç tane de bundan koyayım. Şöyle sen dur da. Şunu alalım. Verigatalı bu. Olsun. Saksının bir köşesini dikin. O büyür. Büyür, anlamazsınız. Şunu da koyalım. Bir tür daha olsun. Başka. Başka. Heh, şunu da alalım. 3 tane minik minik oldu. Demin şurada bir kız sökmüştüm. O çok minikti. Bu da minik ama iki minik olsun en azından. Değil mi? Şunu almak istiyorum. Bu da özel tür arkadaşım. Özel tür. Şunu da verelim. Bu da bir tür. Bu Lezitia'nın büyüğü. Onu verelim. Ay, bak her yeri kaldırıyor kökü.
Nemli olunca. Evet. Evet arkadaşlar. Şu purpusorum arkadaşım bak kök atmaya başlamış pembe pembe. Ondan sonra dikin. Köklenir o. Zaten köklenmeye başlamış. Evet, bakın nasıl kökleniyor arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Koydum, tamam. Diktim işte. Şurada farklı bir tür var. Şu. Ondan da minik kalmış bir tane. Onu da koydum. Dediğim gibi arkadaşlar eksik kalıyorsa zaten ben tamamlıyorum. Hani acele etmemin sebebi sadece video süresiyle alakalı. Yoksa başka bir şeyle alakalı değil yani. Evet. Şöyle bir sayayım önce şurayı. Sayalım sizle. Büyük küçük kaç türümüz oldu. Şöyle 1, 2, şöyle 3, şöyle 4, şunu 5. Şunları tek tür sayacağım. Şura şöyle 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, şöyle 18, 19, şöyle 20, arkadaşım 21, 22, 23, 24, şu pıtırcıklarım var, 25, şöyle bir tür vardı, 26, 27, 28, şöyle bir kızım var, 29, şöyle 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, şöyle 44, şunlar 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, şöyle 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, şöyle 58, şöyle 59, şu pıtırcıklar 60, 61, 62, şurası var 63, şöyle bunu saymıyorum, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74 türün olmuş arkadaşım. Bu böyle. Demin bir şey gözüme takıldı. Onu vereceğim dedim. Heh. Bir saniye arkadaşlar.
Evet. Bir de şu verigatalı kızımı koydum. 75 tane oldu arkadaşım. Şimdi bu klasik setimizde bir özel set, bir klasik set. Özel setimizi de alalım böyle. Nazan Hanım değil mi? Bir daha şey yapmayayım, yanlış telaffuz etmeyeyim. Nazan Başar. Boyraz pardon. <laughs> Uydurdum. <laughs> Şimdi bu özel setiniz 20 artı bir tane de hediyesi oluyor. 850 TL. Bu da klasik setimiz 40 tane arkadaşlar, normalde 750 TL fiyatı. Ama ben şöyle diyeyim size, bakın şöyle bir rozette koyuyorum. Böyle bir rozette koyuyorum. Göstereyim, şöyle büyük rozette koyuyorum. Bu da perle büyük rozet. Ama atıyorum bundan var, minik de koyuyorum. İşte şöyle dur bir minik daha bulayım. Mesela minik ama köklü bir tür oluyor bu da. Aranjman yaptığınızda saksılarınızda zaten bahar ayı arkadaşlar. Kabarıp büyüyecek onlar, merak etmeyin. Şöyle şöyle çok güzel kızlarım var. Bakın kocaman hepsi de. Yani çoğunluğu büyük rozet oluyor. Hani tür olsun diye hediyelerimde miniklerden koyuyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Öyle anlayın. Bakın. İşte bu. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0531 797 56 86. Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut 55. Kargo ücretleri size aittir arkadaşlar. Yurt içi kargo anlaşmam var. 120 TL'den başlıyor anlaşma. Gideceği yerin uzaklığı ve kolinin boyutuna göre de onlar fiyat belirliyor. Bizle alakası yok. Arkadaşlar sizden bir ricam var. İzleyen arkadaşlarım. Abone olup beğeni yapıp beni destekleyebilirsiniz. Abonelikler zaten ücretsiz. Hani siz abone oldukça ve beğeni ve destek oldukça ben daha çok kişi tarafından görünür oluyorum. Ve başka arkadaşlarımız da beni fark ediyor, sipariş veriyor. Yani bu bana katkı oluyor. Böyle bir katkı sağlarsanız da çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.